Tanırsak ne olur onu gördük. Tanımlarsak ne olur onu da görmemiz lazım. Çünkü bunları zihnimizde iyice oturtturduğumuz zaman ilişkilerimizi bir daha gözden geçiririz. Yeni kuracağımız ilişkileri de bu bilgiler çerçevesinde inşallah koymaya çalışırız ki biraz sonra göreceğiz. Hepsi Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın hayatındaki ilkelere yaslanan şeylerden alınmış mesajlar bunlar. Muhatabı tanırsak seviyesine göre konuşur, tanımlarsak kafamızdaki şablona göre konuşuruz. Tanırsak ineriz seviyesine ama tanımlarsak herkese aynı şeyi veririz zaten. Herkes kim geldiyse, altı üstü önemli değil, yaşlı genç, bilgi seviyesi ne kadar, şu andaki problemi nedir, bunların hiçbir tanesine takılmayız. Bir şablon vardır, o şablona göre herkesle konuşuruz. Muhatabı tanırsak ağırlığına göre davranır, tanımlarsak konumuna dikkat etmeden davranırız. Bakın ne kadar önemli şeyleri birazdan göreceğiz bu başlığın altında. Muhatabı tanırsak kaldıramayacağı yükü yüklemez, tanımlarsak bazen hafif bazen ağır yükler yükleyerek haksızlık yaparız. Çünkü tanımladığımız için bilmiyoruz o kardeşimizin ne kadar yük taşıyacağını ya da o çocuğumuzun ne kadarını taşıyabileceğini kestiremiyoruz. O zaman da ne yazık ki ortaya sıkıntılar çıkıyor. Muhatabı tanırsak doğru yerde konuşlandırır, tanımlarsak eğer mizaç ve kabiliyetlerine dikkat etmeden yanlış işlere sevk eder, köreltir ve başarısız kılarız. Bakın bu madde de o kadar önemli ki bunu dediğim gibi bir dahaki derste irdeleyeceğiz bu maddenin altına girecek şeyleri. Eğer kabiliyetlerini, mizaçlarını iyice anlamazsak onlarda var olan o potansiyelleri köreltiriz. Hep bir şey söyledim bu dersler boyunca, İstiyorum ki bir daha burada da söyleyeyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelen bazı kömürleri elmaslaştırıyordu. Biz bazen elmasları kömürleştiriyoruz. Yanlış eğitimle, yanlış ilişkiyle bunu yapıyoruz. Ne yazık ki talebelerimize yapıyoruz, çocuklarımıza yapıyoruz, arkadaşlarımıza yapıyoruz. Kime yaparsak ama bir şekilde bu sıkıntıyı yapıyoruz. Sonuncusu da şu, muhatabı tanırsak makul bir mesafe belirler. Tanımlarsak yanlış mesafeden dolayı ya bazen donar, dondurur ya da bazen yanar, yakarız. Mesafe bu zaten.
Eğer mesafeyi iyice ayarlayamazsan ya şurada durman lazım. Bu arkadaşınla senin aranda şu kadar bir mesafe olması lazım. Uzaklaşırsan eğer ona da zarar veriyorsun, kendine de zarar veriyorsun. Çünkü bazen bazı insanlardan kendini mahrum etmek kendine de zarar, ona da zarardır. Ama biraz daha yaklaşırsan zarar göreceksin, zarar vereceksin. Yaklaşma ya, yaklaşma. Yani burada bir sınırı korumak gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün arkadaşlarıyla aynı oranda mıydı? Mesafesi hep aynı mıydı? Göreceğiz mesafe dersinde. Ebu Bekir radıyallahu anhuya söylediği bazı sözleri eğer başkalarına söyleseydi o sözler o adamları çatlatırdı. O adamlar o sözleri taşıyamazlardı. O mesafeyi eğer başka biriyle kursaydı, eğer ben yeryüzünde insanlar içerisinde bir dost edinecek olsaydım o Ebu Bekir olurdu sözü ancak Ebu Bekir radıyallahu anh'unun kaldırabileceği bir sözdür. Bu öyle kolay bir söz değil. Bu sözün ne anlama geldiğini biz biraz irdelesek ki Allah Resulü niye bunu söyledi? İrdelediğimiz zaman o zaman anlayacağız. Dolayısıyla mesafe meselesi ilişkilerin önemli bir anahtar kavramıdır. Ve bugün bu tam anlamıyla oturmadığı için de ne yazık ki kriz üzerine kriz yaşıyoruz.